Brokolinin faydaları ve zararları nelerdir? Bir besin bombası olan brokoli sindirime, kalp damar ve bağışıklık sistemine fayda sağladığı gibi iltihap karşıtı ve kansere karşı koruyucu özelliklere bile sahiptir. Düşük sodyum içerikli ve yağsız bir sebze olan brokolinin bir porsiyonuysa yalnızca 31 kaloridir. Uzmanlar brokolinin yüksek lif, C vitamini, aynı zamanda potasyum içerdiğini, B6 ve A vitamini kaynağı da olduğunu söylüyor. İçerisinde karbonhidrat bulunmayan brokoli ayrıca bol protein de içeriyor. Brokolide bitki kimyasalları ve antioksidanlar da yüksek oranda bulunuyor. Bitki kimyasalları bitkilere rengini, kokusunu ve tadını veren kimyasallardır. Amerikan Kanser Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı araştırmalara göre bitki kimyasallarının birçok faydası da var. Örneğin brokolideki bitki kimyasalları bağışıklık sistemi için oldukça faydalı. Antioksidanlar vücudun ürettiği veya meyve, sebze ya da tahıllarda bulunan kimyasallardır. Uzmanlar antioksidanların hücrelere zarar veren serbest radikalleri bulmaya ve etkisiz hale getirmeye yaradığını söylüyor. Serbest radikaller metabolizma sırasında oluşan dengesiz moleküllerdir. Amerikan Kanser Enstitüsü'ne göre bu moleküllerin verdiği hasar kansere yol açabilir. Brokolide bol miktarda bir antioksidan bileşeni olan lutein ve çok etkili bir antioksidan olan sülforafan bulunur. Besin oranı yüksek olan brokoli aynı zamanda magnezyum, fosfor, az miktarda çinko ve demir de içeriyor. Sağlığa faydaları nelerdir? Diyabet ve otizm. Tip 2 diyabeti olan obez bireyler için brokoli oldukça faydalıdır. Bilim dergisinde yayınlanan raporda bilim insanlarının brokolide sülforafan adlı bir bileşen bulunduğunu belirtiyor. Sülforafanın tip 2 diyabetle bağlantılı olan 50 genin etkinliğini ya da etkisini durdurabildiği bulundu. Bilim insanları 12 haftalık araştırma sürecinde bu bileşeni tip 2 diyabet hastası 97 bireye uyguladı. Obez olmayan bireylerde hiçbir değişiklik görülmezken, obez bireylerin kontrol grubu oranla açlık kan şekeri seviyelerinde %10'luk bir düşüş yaşandığı görüldü. Aynı bileşenin otizmle bağlantılı belirtileri de azalttığı görüldü. Bilim dergisinde yayınlanan araştırma raporunda sülforafan içeren brokoli özü kullanan kişilerin sözel iletişiminde ve sosyal etkileşimlerinde gelişmeler yaşandığı belirtiliyor. Kanser. Çoğu insan brokolinin kansere karşı korumada çok yararlı olduğunu bilir. Uzmanlar brokoli gibi turpgillerin bazı mide ve bağırsak kanserlerine karşı koruma sağlayabileceğini belirtiyor. Kolesterol. Uzmanlara göre brokolide bulunan çözülebilir lif, kandaki kolesterole bağlanarak kolesterolün düşmesine yardımcı olur.
Life bağlanan kolesterolün vücuttan dışarı atılması kolaylaşır ve dolayısıyla vücuttaki kolesterol seviyesi düşer. Kalp sağlığı. Brokoli kolesterolü azaltmasının yanı sıra kan damarlarını güçlendirerek kalp sağlığını da korur. Brokolide bulunan sülforafanın aynı zamanda iltihap azaltıcı etkisi de bulunduğundan kronik kan şekeri sorunlarının sebep olduğu kan damarı duvarlarındaki hasarları önleyebilir veya iyileştirebilir. Göz sağlığı. Havucun göz sağlığına faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun sebebi içerisinde bulunan bir antioksidan bileşeni olan luteindir. Bu bileşeni brokolide de yoğun miktarda bulabilirsiniz. Brokolide bulunan başka bir antioksidansa aynı faydaları sağlayan zeaksantindir. Bu iki kimyasal da maküler dejenerasyona ve katarak oluşumuna karşı koruma sağlar. Sindirim. Brokolinin sindirime son derece faydalı olduğunu belirten uzmanlar, bunun sebebinin sebzenin yoğun lif içeriği olduğunu da ekliyor. Brokolinin neredeyse her 10 kalorisinde 1 gram lif bulunuyor. Lif düzenli olarak tuvalete çıkmanızı sağladığı gibi bağırsaklarınızdaki sağlıklı bakterilerin seviyesinin de korunmasına yardımcı oluyor. Brokoli aynı zamanda mide zarını korur. Brokolide bulunan sülforafan, mide bakterisi Helicobacter pylori'nin fazla gelişmesini ve mide duvarına çok güçlü tutunmasını da önler. Sağlığa zararları. Genel olarak brokoli yemenin herhangi bir zararı olmadığı gibi yan etkileri de ciddi değildir. Brokoli tüketiminin en yaygın yan etkileri gaz ve bağırsakta tahriş ise brokolinin yüksek lif oranından kaynaklanır. Turpgillerden gelen bütün sebzelerin gaz yaptığını belirten uzmanlar bu besinlerin faydasının ise verdikleri rahatsızlığa değeceğini söylüyor. Bilim insanları brokolide bulunan K vitamininin kan sulandırıcı ilaçların etkisini azaltabileceğini ve bu ilaçları kullanan kişilerin brokoli tüketimine dikkat etmeleri gerektiğini belirtiyor. Hipotiroidi olan kişilerin de aynı şekilde brokoli tüketmelerini sınırlandırmaları öneriliyor. Pişirme yöntemleri: çiğ, buğulama, haşlanmış brokoli. Hangisi daha besleyici? Brokolinizi hazırlama şekliniz alacağınız besin miktarını da etkiliyor. Örneğin brokoliyi kansere karşı etkileri sebebiyle tüketmek isteyenlerin sebzeyi çok fazla pişirmemesi gerekiyor. Yapılan bir araştırmada brokolinin haşlanmasının sebzede bulunan faydalı kanser karşıtı enzimleri azalttığı bulundu. Araştırmacılar taze brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar ve yeşil lahananın haşlanması, buğulanması, mikrodalgada pişirilmesi veya kızartılması durumunda besin miktarlarında yaşanan değişimleri inceledi. Araştırma sonucunda kanser karşıtı besin maddelerinin en çok haşlanmada kaybedildiği görüldü.
20 dakikaya kadar buğulama, 3 dakikaya kadar mikrodalgada pişirme veya 5 dakikaya kadar kızartmanın ise kanser karşıtı besinlerin önemli miktarda kaybına sebep olmadığı görüldü. En çok besin çiğ brokolide bulunsa da bağırsaklarınızı en çok rahatsız eden ve en çok gaza sebep olan yine çiğ brokoli. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.